Merhaba arkadaşlar, ben Refika. Bugün sizlerle motif çalışması yapacağız yine. Ekranda görmüş olduğunuz ekru kahverengi ve siyah tonlarıyla çalışacağım bugün. E, bu renkler sizlere kimilerinize kullanmış olduğu aksesuar ya da e, kıyafet o şeyi hatırlatacaktır. Finalde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şöyle bir bütünleşelim. E, toplu bir hale gelelim. O zaman değerlendirmesini yine yaparsınız. Burada ne demek istediğimin altını çizmiş olacağız. Arkadaşlar, parmağımın ucunda oluşturmuş olduğum halkayla işlemimize başlıyoruz. Başka renklerle nasıl olurdu bilmiyorum. Denemedim. Aynı renkle bir tane yaptım. Örnek. Ve şimdi sizlerle tekrar yapıyorum. Aynı renk. Herhalde güzel olur diye düşünüyorum. üç tane ilmeğimi yaptım. İpimi çektim ve dört tane bana hazne, daha doğrusu ilmek, gözleme lazım. Yuva diye de adlandırabiliriz. Çok küçük yapmıyorum. Aşırı büyük de yapmıyorum tabii ki. Bu şekilde yeterli. Evet, bir sonraki tekniğe geçiyorum arkadaşlar. Tekli ipliğimin dibine bataraktan iki tane ilmeğimi attım. Başa geçtim. Dibe bataraktan arttırmış oldum. Sonraki ilmeğim ve tekrardan dibe bataraktan yine arttırmış oldum. Baştan ve sondan arttırma tekniğimizi kullanıyoruz. Tekrar dibe battım arkadaşlar. Tekniğimiz aynı. Sadece baştan ve sondan arttırıyoruz. Bir yaprağı sizle beraber yapacağım. Nedense bu siyah ipliklerde biraz iğne zorlanıyor. Her defasında kullandığımda bu oluyor. İğneden fark ettiğini düşünmüyorum. İplikle alakalı bir durum bu.
Evet, yeni başlayanlar tekli ipliği kontrol altına alın lütfen. Buralarda tutaraktan ilmeğinizi oturtun yerine. Evet, sondan yine tekrardan arttırmış olduk. Şöyle bir bakalım ne yapmışız. bir, iki, üç, dört, beş ve altı ilmek sayısına sahibim. Ve sonrasında da tekrar diğer üç ilmeği de aynı bu şekilde yaprağımızdan yapacağız. Ne yapacağız? iki ilmekle başlayacağız. Baştan ve sondan arttıraraktan altı ilmek sayısına ulaşacağız arkadaşlar. Diğer üç yarım yaprağımızı da yapalım ve tekrar görüşelim. Tekrardan merhabalar. Evet arkadaşlar, diğer üç yaprağımı da yaptım ve toplam dört yaprak sayısına mevcut şu an sahibim. Diğer işleme ve diğer renge geçiyorum. Herhangi bir yaprağımdan başlayabilirim. Evet, herhangi bir yaprağımızdan başlıyorum. İğnemde ekru ipliğim var. Burayı güzelce oturttuğuma emin olduktan sonra şuradaki fazlalığı kesiyorum. Ve sıradaki ilmeğe batıyorum. Tekrar sıradaki, bu şekilde devam ediyorum. Başa geçtim. İpimi sakince uzatıyorum. Sıradaki ilmek arkadaşlar. Tekrar baştayım. Bu aşamada hem iğne sayım eksiliyor hem de bütünleşiyorum. Bir şekil alacağım.
Evet, iki ilmeğim oldu. Şimdi tek ilmek kaldı. Buraya batmıyoruz arkadaşlar. Bir tane ilmek bırakıyoruz. Evet, aynen böyle. Diğer yapraklarımıza da aynısını yapalım arkadaşlar. Aynen böyle arkadaşlar. Diğer üç yaprağımı da ekru ipliğimle yaptım. Bir sonraki işleme ve bir sonraki rengime geçiyorum. Evet, biraz aşama aşama, hani şöyle iğnemizin aktif olduğu bir şey, bir model bu. Ama sonrasında tabii ki e, o emeğin sonucu güzel bir şey varıyor. Ama evet, emek olacak, bir terleyeceğiz, bir gayret edeceğiz. Sonrasında da ona değer bir şey çıkıyor meydana. Evet arkadaşlar, iğnemde kahverengi ipliğim var. Herhangi bir yaprağımdan başlayabilirim. Tam siyah yere tutturuyorum arkadaşlar burada. Evet. Orada dibe batıyorum. Boyunu göstereyim sizlere. Bu şekilde aynı yere yine battım. Tekrar yine battım. Evet. Sonrasında sıradaki ilmeğime batıyorum. Evet. Buraya geldim. Tam tepedeyim arkadaşlar. Yine aynı şekilde fiskil attım. Aynı yere battım. Tekrardan aynı fiskil atıyoruz. İğnemizden yardım alabiliriz burada. Evet. Sonra devam ediyorum. Hadi bakalım, rampaya çıktık. Şimdi iniyoruz.
Siyah ipliğime batıyorum burada arkadaşlar. Buradaki ilmeğe batıyorum. Evet, bildiniz. Buraya da yine aynı şekilde aynı uzunlukta olmasına dikkat ediyorum. Ve üçüncü. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Kesiyorum. Ve yine tahmininiz üzere diğer üç yaprağıma da aynı işlemi yapıyorum. Evet arkadaşlar, nasıl gittikçe bütünleşiyoruz. Parçalar yerine oturuyor. Ve sizin de aklınızdaki, kafanızdaki o şey doğrulanıyor mu? Neyi kastetmiş olabilirim? Renklerden dolayı hatırlayacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi herhangi bir aksesuarınızı, dekoratif bir şey olabilir ya da kıyafetinizde bir şey hatırlayacaksınız. Renklerle alakalı bir durum. Evet, sonraki işleme geçiyorum ve tekrar sonraki rengime geçiyorum arkadaşlar. Yine herhangi bir yaprağımdan başlayabilirim. Ekru ipliğimizle devam ediyoruz. Yaprağınızı bükün. Bir şey olmaz. Evet. Diğer ilmeğe geçiyorum. Buradaki geçişlerinizi sıfır yapın. Yani araya bir ilmek oluşmasın. Tekrar dibe indim. Bir sonraki iskele geçiyorum. Dediğim gibi arada bir ilmek oluşmayacak şekilde kesiyoruz burada ipliğimizi. Ve tepedeyiz arkadaşlar. Teknikleri çok kolay ama çok detaylı bir modelimiz.
Bu şekilde bütün bu kahverengi çiltiklerimizi aynen yine bundan, bu çiltikten yapıyoruz. Sanırım sinek kanadı olarak adlandırılıyor. Ben bazen bazı terimleri bilmiyorum. Daha doğrusu kullanmıyorum. Sinek kanadı deniliyor. Evet, bu şekilde bütün kahverengi çiltiklerimizi aynı işlemi yapalım. Evet arkadaşlar, ben bütün çiltiklerimizi yaptım ekru ipliğimizle. Bu şekilde olduk ve ortaya da bir tane fiskil yaparaktan sonlandıracağız. Ee, daha doğrusu tohum diyelim, adı bu. Bunu da yine ekru rengiyle ya da kahverengiyle yapsak daha güzel olur diye düşünüyorum. Bir ekru ipliğimizi yapalım bakalım nasıl olacağız. Buraya yedi tane ilmek atayım. yedi ya da altı ilmekte yapıyorum bu tohumu. Bazen değişiyor tabii ki, bunu modelimiz belirliyor. Orta, orta mesafesi çok açık oluyorsa tabii ki büyük bir tohum gerekli olacak. Bunun için ilmek sayımız da fazla olacak tabii ki. Bazen ortaya çok küçük fiskiller, tohumlar da gerekebiliyor. Onu oyaya göre ayarlıyoruz tabii ki. Bir tane daha yaparsam tamamdır. yedi tane ilmek attım halkamıza, ipimi çektim. Sıradaki ilmeklere bataraktan ilerleyeceğim. Burada sık iğne kullanmaya çalışacağım. Fazla açılmayayım. İlmeklerim küçük olsun. Şöyle sık olsunlar.
Şimdi deniyorum, bükebiliyor muyum? Eğer bükebiliyorsam, parmaklarım rahatsa bu şekilde bükerek devam edebilirim. Eğer tutamıyorsanız biraz daha açık bir şekilde ilerlemeye devam edebilirsiniz. Zaten gittikçe parmağınız da rahatlayacaktır. Huni şeklinde arkadaşlar. Şu an elimdeki hali bu. Evet, dediğim gibi biraz daha rahat tutabiliyorum. İçini doldurmayacağım bu tohumumuzun. Biraz yassı olmasını sağlayacağım. Şöyle bakayım. Yeterli. Sadece arkadaşlar sıradaki ilmeklere boş bataraktan çekiyorum. Hiçbir iğne atma tekniği kullanmıyorum. Bütün hepsini. Evet, yavaşça parmağımın ucunda çevirerekten büzeceğim. İpimi çekiyorum, çekiyorum, büzdüm. Buradan iğnemi geçirip alttaki ipliğin içinden çıkaracağım. Evet, buradan çıktık. Buradaki iki ipliği çekerekten bu tohumumuzu yassılaştıracağım arkadaşlar. Yassı bir tohum olacak.
Evet, böyle içi boş olan bir tohumumuz bu. Dolduruluyor da. Ben boş olarak kullanmak istedim. Çünkü alan çok fazla. Buraya ancak yassı bir tohumla kapatabilirim diye düşündüm. Şuradaki yerden bir düğümle kısa olan ipi kesiyorum. Ve evet, tam sihirli halkayı yaparken kullandığım o ortadaki yere batıyorum. Evet, ancak kapatabildik. Arka yüzden ön yüze geçerekten arkadaşlar tohumumuzu sabitliyoruz. Boşluğa batmamaya çalışıyorum. Çünkü boşluğa batarsam tohum sabitlenmeyecektir. Alttaki siyah oyaya da batmaya çalışıyorum çaktırmadan. Evet, yeterli. Arka yüze geçip buradan ipliğimizi düğümleyelim ve keselim. Sonra bir dönüp bakalım ne yapmışız. Evet. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Leopar desenini kastettim. Sabahtan beri söyleyip söyleyip duruyorum ama tabii ki kastettiğim leopar deseniydi. Bu üç renk bunu temsil ediyor. Ve güzel de renkler. Üçünün bir arada olması. Katılırsanız eğer sizler de. Modelimiz bu arkadaşlar. Dediğim gibi motif olarak adlandırıyorum. Beş yapraklı olabilir miydi diye düşündüm şöyle.
Yine sayısını biraz değiştirerekten tabii ki beş yapraklı da olabilir. Altta sihirli halkayı beş beş ilmek atacağız ama biraz büyük atmamız lazım tabii ki. Ona göre geniş bir alan oluşturmamız lazım. Diğer arkadaşımız da bu. Aynı şekilde sadeliği sevenler için güzel bir fikir olabilir diye düşünüyorum. Hani o alıştığımız canlı cıvıl cıvıl renkler haricinde bu şekilde de düşünebiliriz. Neden olmasın? Ben severim böyle e, riskli renkleri, farklı renklerin bir araya getirmeye bayılıyorum. Çok seviyorum o uyumu. Burada da aynı şeyi yakaladığımı düşünüyorum. Siz de katılırsanız eğer sevinirim. Görüşlerinizi yorumda bildirirsiniz. Kamerada bir sorun var arkadaşlar. Bağlantı bir kopuyor, bir bağlanıyor, anlamadım. Neyse ben fazla uzatmadan vedama geçeyim. Evet, dediğim gibi arkadaşlar inşallah sizler için verimli bir video olur. Ee, en azından modeli ya da en azından renkler size bir fikir vermiş olsun. Ee, faydasını görürsünüz inşallah diyorum bu paylaşımımın, bu videonun. Ee, başka bir videomda, başka bir modelde tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.